Merhaba arkadaşlar, Gezerye kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gezmiyoruz ama yiyoruz. Yemek yapacağız hep birlikte. Eşimle bizim için özel olan bir yemek pişirmeyi düşündük size. Bizim için güzel bir hatırası var, anısı var. Çok basit bir şey aslında ama o hatıra ve anı bizim hoşumuza gittiği için sizlerle paylaşmak istedik. Aslında böyle videoları seviyorum. İnternette de izliyoruz. Zaman zaman gördüğümüzde hoşumuza gidiyor. Biz de zaman zaman böyle videoları paylaşacağız inşallah. Şimdi hem konuşalım hem ne yapacağımızı anlatalım, ne pişireceğimizi. Çok basit bir şey aslında ama.
Hayatımda yediğim en güzel mantar soteyi anlatacağız
Evet, eşimin en çok sevdiği yemek mantar sote. Biz eşimle birlikte işte hem konuşacağız, bir şeyler katacağız hem de yapacağız. Başlayalım. Malzemeler belli zaten. Mantarımız var, tavuğumuz var, soğanımız var. Normalde patates koymazlar ama ben koyarım. Belki koyacağım, belki koymayacağım, o kadarını da bilmiyorum. Bu arada <laughs> canım kocam da bana yardım edecek. Ve hikayeye başlayacağız, değil mi tatlım?
Tabii. Yani.
<laughs> Evet.
Hikayeye başlayacağız.
Nereden başlayalım? Şimdi,
Aşkım ben mantar soteyi çok severimden başlayalım mesela.
evet, biz yeni evlenmiştik. Sen de bana yardım edeceksin ama mantarları soymamız lazım. Bu arada mantar yıkanmaz. Yani bir esnaf olarak bütün gün televizyon izliyorum. Birçok şefi dinliyorum. Mantar yıkanmaz. Şimdi mantarlar yıkanmaz mı, yıkanır falan filan demeyin. Mantarı ya bir bez alır silersin ya da soyarsın. Böyle güzel yakışıklı bir koca da bulunca soydurursun. Sıkıntı olmaz. <laughs> Tamam, sen bunları soy.
O zaman ben bunu kopartayım buradan.
Onu kopart, soy. Ben de soğanı doğrayayım o zaman. Şimdi neyse, nerede kalmıştık? Biz böyle yeni evlendik. Tatile gittik balayı diyelim bir nevi. Döndük geldik. Eşim işe başladı. Benim daha iznim vardı. Şimdi yeni gelin havalarında tabii. Dedim ki sana ne pişireyim? Öğlen yemeğinde ne yemek istersin? <laughs>
Bayılırım dedim mantar soteye.
Ondan sonra eşim de bana dedi ki hayatım ben mantar soteyi çok severim. Biz çok kısa bir süre içerisinde evlendiğimiz için ne yemek sevdiğini bile bilmiyordum yani. Neyse, bunları da daha sonra konuşuruz. Zaman zaman anlatacağım ben size. Mantar soteyi çok severim dedi. Tamam dedim. Ama ben hiç hayatımda mantar sote yapmadım. <laughs> Mantar sotenin ne olduğunu bile bilmiyorum. Aslında annemin yaptığı bir şey ama hani bize o soğanlı mantar gibi falan bir şey yani. Mantar sote olarak biz onu bilmiyoruz tabii. Neyse, ben annemi aradım. Şimdiki gençler tabii ki çok şanslı yani. Bizim zamanımızda soğanı yıkamadım, evet biliyorum. <laughs> Çünkü bunları ben de eleştiriyorum. Neyse, gerçi biz bunu yiyeceğiz. Yani kocam yiyecek değil mi yine?
Ha, sıkıntı yok.
<laughs> Sıkıntı yok.
Yani.
Ondan sonracığıma Şimdiki gençler evet gerçekten çok şanslı. Elinizin altında internet var. 17 sene önce internet ya hiçbir yerde yoktu ya da hani ben şey demeyeyim, bizde yoktu yani. Cep telefonumuz bile yoktu. Ne?
İnternet kafelerde vardı başka yani çok fazla yaygın değildi.
Yani evet, yani yoktu. Bizde bir cep telefonumuz bile evlendikten sonra yani bizde yoktu. Neyse, ev telefonundan yeni gelin olarak anneciğimi aradım ve dedim ki anneciğim, benim kocam mantar sote istiyormuş. Ben bunu nasıl yapmalıyım? İşte annem tabii yılların ev hanımı olduğu için bana çok basit bir şekilde anlattı. İşte soğanı koy, yağını koy, mantarını koy falan böyle. Ben 18 yaşındayım. Yani şu andaki birçok genç yemek yapmayı belki bilmiyordur o yaşta. Tabii ben de çok bilmediğim için yaşandı bunlar. Ondan sonra neyse tamam dedim anneme ben. Kapattım telefonu. İşte başladım. <laughs> Soğanı koydum dediği gibi mantarı koydum. Ondan sonra ben bunu böyle kızartma yapar gibi böyle bir tava dolusu da yağ koydum herhalde.
Aynen.
<laughs> Ondan sonra şimdi ben mantarın tadına da
Ben açım sanayide bekliyorum dişlerimi biledim mantar yiyeceğim. Mantar sote yiyeceğim.
<laughs> mantı ben de mantarın tadına falan da bakmadığım için şimdi bekliyorum ki mantar pişsin.
Yeni evliyiz.
Nasıl pişer? Böyle sanki bana şey gibi geliyordu o. Kuru fasulye gibi. Kaynasın, kaynasın, pişsin. Hayatımda dört tane soymuşsun, kurban olayım ya.
Ama tatlım seni bekliyorum. Güzelim yani şimdi sen seni beklersen olmaz.
Aşkım, senin bir an önce yapman lazım ki ben şimdi soğanı koyacağım.
Sen soğana koy saniyede tamam.
Ya.
Birazdan tamam bu iş. Şimdi gören bize diyecek ki siz kaç senesinde evlendiniz? Nasıl internet yoktu?
Evet, yoktu.
Şimdi bu sorular da sorulacak yani.
Çünkü biz milattan önce falan yani. <laughs> Bir saniye, yağ almam gerek.
Bir de bizim evimizin olduğu bölgede hiçbir şey çekmiyordu. İnternet çekmiyordu. Hat bile çekmiyordu. Telefon hattı bile çekmiyordu.
Aşkım, telefon yoktu. İnternet nasıl çeksin de olsun Allah aşkına.
51 10 vardı herhalde. Bir 51 10'umuz vardı.
Evet, 51 onun vardı. Onu da bir yerlere koyuyordun, öyle çekiyordu. Neyse, konuyu dağıtmayalım.
Aynen. Neyse.
Konumuz bu şey değil, GSM değil yani. Neyin çektiği değil. Yoktu yoktu. Yani bizim zamanımızda telefon, internet yoktu. Yani cep telefonları falan yoktu çok fazla. Birkaç
Vardı. İnternet yoktu.
kişi de. Neyse, bu konuyu tartışmayacağım seninle.
Evet, neyse.
Neyse cime. Ben işte mantarlı soğanlı derken bunları koydum. Pişsin diye bekliyorum. Mantarların suyu azaldıkça su ekliyorum. Mantarların suyu azaldıkça su ekliyorum. Ama olmuyor.
Mantarlar olmuş meşe gibi. Bilye.
Mantarların suyu azaldıkça su ekliyorum derken mantarlarımızı da soyuyoruz bu arada. Çünkü yarına da yemek yapıyoruz biz bu arada. <laughs> Biz çalışan insanlar olduğumuz için yani bir taşla üç kuş falan vurmaya çalışıyoruz. Video çekiyoruz. Anımızı anlatıyoruz. Bir de yarın için yemek yapıyoruz. Yarın menüde mantar sote var yani, bunu bilin. Biz bunu oturup yiyeceğiz. Ondan sonra nerede kalmıştık? Mantarlara su ekliyorduk. Tuz ekliyorum, su ekliyorum falan filan. Neyse ondan sonra artık baktım ki simsiyah <laughs> oldular. Mantar değil zeytin oldular. Dedim ki pişmiştir herhalde ama hayatım ocaktakini karıştırır mısın?
Tabii efendim. Biraz büyük alaydım mantarlar, kurban olduğum.
<laughs> Sana onu vereyim. Ondan sonra simsiyah oldular. Artık dedim herhalde olmuştur. Kapattım. Tadına falan da bakmadım. Bakamıyorum çünkü yani öyle de bir şeyim var. Mantar yiyemiyorum. Ondan sonra yanına da ne yapsam ne yapsam tabii ki pilav. Pilav. Bir de pilav var. <laughs> Ben iki kişi olduğumuzu bilmeyerek böyle bildiğin şey yaptım.
Düğün pilavı.
3 bardak pirinç ve pilav yaptığım tencere de o kadar ufak bir tencere ki küçük böyle bebeklere mama yapılan tencereler vardır ya. Onlardan bir tencere. Onun içerisine 3 bardak pirinci koy. 2 tane bulyon at. Şimdi beni burada dinleyenler, izleyenler <laughs> diyor ki ne yapıyorsun eyvah. Ama bilmiyorum işte. Yani yemek yapmayı bilmemek öyle bir şey. Ondan sonra diyorum ya işte şimdiki gençler çok şanslı. Yani ben de şu anda bilmediğim bir şey olduğu zaman mesela internetten bakıyorum. Bir anda koyuyorum. Bir sürü tatlı yapıyorum mesela. Aa çok güzel olmuş dediklerinde çoğu tatlım internetten yani. İnternet çok şanslı bir şey şu anda. Neyse işte 3 bardak pirinç, 2 tane bulyon, ölçüsünü bilmediğim kadar tuzla bir pilav yaptım. Ve kendimden çok eminim, çok güzel <laughs> oldu. Sonrasında pilavın tadına baktım tabii. Çok tuzlu. Yenebilebilmesi imkansız. Ondan sonra neyse dedim artık.
Mantar da ona keza aynı şekilde tuzlu.
Ama mantarın tadına bakamadığım için onu bilmiyorum. Hani mantar simsiyah bir şey oldu. Zaten nasıl bir şey olması gerektiğini bilmediğim için mantarın öyle o Allah'a emanet duruyor bir kenarda. <laughs> Pişti mi pişti. Belki de pişmiştir. Yani 2 saatte kuru fasulye pişiyor sonuçta.
Tabii canım.
Neyseciğime ondan sonra Kocacığım geldi öğlen yemeğine. Evlenmiş, karısı var. Biri yemek pişirmiş ona.
Allah'ım yemede yanında yat.
Ay, kıyamam ben sana. Yani tabii şeyler cicim ayları. Gerçi hiç şey yapmaz ya. Gene de normalde de önüne taş koysam kötü olmuş demez yani. Öyle çok sıkıntımız yok yani. Biz ikimiz de çalıştığımız için akşam yemekleri zaten şey böyle ne yiyelim, ne pişirdin gibi değil de çok ne yiyelim gibi geçiyor. O da çok güzel bir şey yani. Birçok erkek eşine böyle davranmalı bence. Hayatım biraz altını kıs istersen, soğanlar yanmasın. Ondan sonra işte eşim geldi. Dedim sana yemek yaptım. O ne bu kokular falan filan. Hala aynı şeyi söyler zaten eve girdiği zaman. Ne pişirdin ya, ne bu kokular falan diye. Bu arada soğanlarımızı kavuruyoruz. Şimdi tavuğu atacağım. Biraz tavuk da kavrulsun. Sonrasında mantarları atacağım. Ve artık nasıl pişeceğini biliyorum. Altını iyice kısacağım. O kendi kendine zaten 15-20 dakika içerisinde oluyor. Belki bu kadar.
Bu arada Ayşem çok güzel yemek yapar. Yani bunu da söyleyeyim.
<laughs> Evet, zaman içerisinde öğrendik işte.
Söylemiş olayım buradan. Yani.
Yanık mantarlar, pişmeyen pilavlar falan derken.
Yani beraber aslında her şeyi beraber öğrendik.
O tamam sanırım. Şimdi tavuklarımızı ekliyoruz.
Tamam.
Evet, sıra mantarlarda. Ellerimizi yıkayalım.
Bunun suyunu salacak mı? Bırakayım mı?
Evet canım, altını ona kıs. Arada bir karıştırırız. Mantarlara devam edelim. Nerede kalmıştık? Neyse, eşim öğlen yemeğine geldi. Önüne koydum. Pilav ve mantar sote. <laughs> Hatırlıyorsun değil mi mantar sote resmini? Benim şu an tava gözümün önüne geldi.
Hafızam hiç onu silmedi yani.
<laughs> Yani böyle üstü yağ dolu siyah zeytin.
Hatırlamıyorum ben şu an yaşıyorum.
Siyah zeytin tavası gibi. Yani nasıl o hale gelmiş? O kadar hiç anlamıyorum ya.
Yani mantarlar simsiyah olmuş.
Yani şu an çok komik geliyor aslında ama yani
Ama yine mi? Ben yerim. Açım çünkü.
ya. Neyse, önüne koydum. İşte nasıl olmuş dedim. Çok güzel olmuş dedi. <laughs>
Eline sağlık hayatım.
Yani hani mantarın tadını tabii ki bilmiyorum.
Bayıldım. Çok güzel olmuş.
Pilavdan aldım. Pilav zehir. Tıkır tıkır. Hiç pişmemiş. Ve o kadar tuzlu ki. Dedim ki bu pilavı sakın yeme. <laughs> Yok yok olsun yerim ya dedi.
Allah'tan, Allah'tan yeme dedi. Ye dese yandık.
Yok yok olsun yerim ya dedi. Ama pilav tadı bildiğim için en azından sakın dedim. Yemeyeceksin bu pilavı. Pilavı aldım önünden. Mantardan yedi ama yani. O gün nasıl bir gün geçirdin acaba çok merak ediyorum.
Mide felci geçirdim sanırım.
Yani eline sağlık da dedi.
<laughs> Herhalde 4 tane falan sote içmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam.
Şeyi dedi yani hani eline sağlık da dedi. Ama ben sonradan fark ettim yani mantar sote öyle olmaz. Yani orada bir hata var. Yani bir sıkıntı var ama hatta anlatıyordum herhalde sana. Ya diyorum hayatım diyorum hani böyle olmuyor herhalde ama diyorum ya şey var. Pişmiyor mantarlar diyorum. Çünkü mantar her zaman için diri bir şey yani. Onu yerken bile hani pişmiş mi pişmemiş mi bilmiyorsun. Yedikten sonra anlıyorsun piştiğini. Böyle ona çatalı batırdığın zaman hala sertlik var üzerinde. Ben sürekli çatalı batırıyorum. Sert çatalı batırıyorum. Sert ekle suyu kaynasın, ekle suyu kaynasın.
Yani.
Ama benim kibar kocam, <clears throat> nezaketli kocam, canım kocam beni hiç kırmadı. Sen dedi bir haftalık gelinsin daha olabilir dedi. Zamanla öğrenirsin dedi.
Yani.
Ve çok güzel olmuş dedi. Yedi. Aşkım ona birazcık salça koyalım mı? Dolaptan kavanozdan alır mısın?
Hı hı. Evet.
Evet, öyle güzel bir yanımız var işte. Yani yeni evliyken mantar soteyle yaşadığımız bir imtihan. Sonrasında tabii insan isterse yemek yapmayı da severse öğreniyor. Ben severim yemek yapmayı. Annem de çok severdi. Hiç şikayet etmezdi.
Yeter mi?
Ay yeter canım. Bu mantar sote oldu. Farklı yemekler oldu. Yani birine yemek yaptığında onun sevmesi ve yemesi çok güzel bir duygu. Ben iki çocuk sahibi bir kadın olarak eşim de yemek yemeyi çok sevdiği için yemek yapmayı çok seviyorum. Fırsatım olduğunda, zamanım olduğunda çalışmama rağmen sürekli yemek yapıyorum. Biraz altını aç hayatım istersen. Bizde şey vardır, özel eşim bunu söyler. Nedir? Yemek kokusu olan
Aynen. Yemek kokusu olan evde huzur olur.
huzur olur. Evet.
Aile sıcaklığı olur.
Yemek kokusu, sofra, aileyi bir araya getiren şeylerdir.
Yuva sıcaklığı olur. Aynen.
Yani ben çocukluğumda her sabah hani Allah razı olsun annemden oklava sesiyle uyanırdım. Onun zamanında hani hazır yufkalar şeyler yok. Zaten köyde yaşıyorduk. Hani öyle bir imkanımız da yoktu. Yani ben her sabah oklava sesiyle uyanırdım ve ben annemin hiç şikayet ettiğini bilmem yani. Ben yemek hazırladım. Hani çok yoruldum gibi şeyler olmazdı. Ve o sofra bizi her zaman birbirimize bağlardı.
Aynen. Eğer evde sofra kuruluyorsa, o yemek kokusu varsa o aile, o yuva her zaman aileyi bağlar.
Biz de şimdi buna çok dikkat ediyoruz. Mümkün olduğunca yani dışarıda yediğimiz de oluyor, hazır söylediğimiz de oluyor. Ama birlikte yani eşim çok yemek yapmayı bilmese de benim yanımda durması bile bana yetiyor.
Değil mi canım?
Yumurta kırar makarna yaparım.
Evet. Evet sahi.
Efsane.
Yani bir yıl mı oldu makarna yapmayı öğrenelim? Bir sene oldu.
Bir sene geçti canım.
Yok yok, bir sene falan oldu.
Bir sene geçti geçti.
Artık makarna yapabiliyoruz.
8 ila 12 dakika.
<laughs> Evet. Başka? Başka ne yapabiliyorsun?
Omlet. Havada döndürmeli.
Aa, ben onu yemedim.
Tabii. Efsane, sen nasıl? Kızıma yapıyorum çünkü.
Niye? Yani? Konuş.
Evet, sotemiz pişti. Biz aile sıcaklığında sevgiyle ufak bir yemek pişirmek istedik size. Biz çok profesyonel değiliz bu konuda. Zaten normalde de Instagram'a çok videolar çekiyoruz. Storyler atıyoruz falan. Bunu bir hatıra olsun, anıya çevirelim istedik. Hoşumuza gitti. Öyle başladık eşimle. Hem yemek yapıyoruz, geziyoruz, farklı videolar paylaşıyoruz. Bugün de size mantar sote yaptık.
Hadi bize afiyet olsun. Hadi yiyelim artık.
<laughs> Güzel de bir anımızı anlattık. Ve eşim çok heyecanlı şu anda. Hemen bunu bitirmek istiyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bu bir aile kanalı. Herkesin de böyle bir aile sıcaklığına ihtiyacı olduğuna inanıyoruz. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Evet, sotemiz pişti. Biz aile sıcaklığında sevgiyle ufak bir yemek pişirmek istedik size. Biz çok profesyonel değiliz bu konuda. Zaten normalde de Instagram'a çok videolar çekiyoruz. Storyler atıyoruz falan. Bunu bir hatıra olsun, anıya çevirelim istedik. Hoşumuza gitti. Öyle başladık eşimle. Hem yemek yapıyoruz, geziyoruz, farklı videolar paylaşıyoruz. Bugün de size mantar sote yaptık.
Hadi bize afiyet olsun. Hadi yiyelim artık.
<laughs> Güzel de bir anımızı anlattık. Ve eşim çok heyecanlı şu anda. Hemen bunu bitirmek istiyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bu bir aile kanalı. Herkesin de böyle bir aile sıcaklığına ihtiyacı olduğuna inanıyoruz. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.